Selamlar. Bugün eee, hepimizin aklına bir şekilde takılan, belki filmlerde görüp acaba dediğimiz o meşhur senaryoyu konuşalım diyorum.
Hangi senaryo?
Şu hani düşen bir asansör var, tam yere çarpacakken içerideki kişi zıplıyor ve kurtuluyor ya. İşte o. Kurtulur muyuz gerçekten?
Aa evet evet, bu çok yaygın bir düşünce, bir şehir efsanesi gibi neredeyse.
Aynen.
İnsanların aklını kurcalaması da çok normal. Düşünsene, düşen bir asansördesin, korkunç bir durum, bir çaresizlik hissi var ve insan içgüdüsel olarak bir kontrol, bir çıkış yolu arıyor.
İşte tam da onu soracaktım. Neden zıplamak geliyor aklımıza? Yani neden içgüdüsel olarak zıplarsam kurtulurum gibi bir hisse kapılıyoruz sence?
Muhtemelen şeyden, hani çok temel, sezgisel bir fizik anlayışımız var ya.
Hı hı. Yani düşen şeyden son anda ayrılarak paçayı kurtarma çabası gibi mi?
Aynen öyle. Ama işte e, sezgilerimizle fizik kanunları her zaman pek uyuşmuyor maalesef.
İşte geldik can alıcı noktaya. Tamam, sezgiler bir yana, gerçekte ne olur? Fizik ne diyor bu işe? Varsayalım ki tam çarpma anında o mükemmel zamanlamayla zıpladık.
Şimdi fiziksel olarak bakalım olaya. Şöyle düşünelim. Asansör düşmeye başladığında sen de içindesin ve ikiniz de yer çekimiyle hızlanıyorsunuz.
Evet, beraber düşüyoruz.
Birlikte, neredeyse serbest düşüş halinde çok yüksek bir hıza ulaşıyorsunuz. Yani asansörün hızı neyse senin de yere doğru hızın o.
Tamam.
Sen şimdi tam çarpma anında zıpladığında, evet, asansörün tabanına göre yukarı doğru bir hız kazanıyorsun. Kendi gücünle itiyorsun kendini.
Evet, zıplıyorum işte.
Ama işte mesele şu, senin o zıplama hızın asansörün yere doğru sahip olduğu o devasa hıza kıyasla ne kadar? Çok ama çok küçük.
Hmm, yani.
Şöyle bir örnek vereyim, belki daha net olur. Diyelim asansör saniyede otuz metre hızla düşüyor ki bu çok yüksek bir hız.
Evet.
Sen en kral zıplamayla yerden ne kadar yükselebilirsin? Belki saniyede bir metre, hadi diyelim iki metre olsun.
Anladım. Yani asansör otuzla aşağı giderken ben iki ile yukarı gitmeye çalışıyorum.
Aynen öyle. Yani yere çarpma hızını saniyede otuz metreden belki yirmi sekiz metreye düşürürsün. Bu göreli hız dediğimiz şey.
E, bu fark kurtarır mı peki?
Maalesef yani evet, teknik olarak yere biraz daha yavaş çarpmış oluyorsun ama o hızdaki bir çarpışma için bu fark, yani otuz yerine yirmi sekiz ile çarpmak sonucu değiştirmiyor, etki hala çok yıkıcı, hatta ölümcül olur.
Yani kısacası zıplamak pek işe yaramıyor.
Fiziksel olarak anlamlı bir faydası yok, evet.
Bir de işin pratik tarafı var değil mi? Hani dedik ya tam çarpma anı. O anı nasıl bileceğiz? O panikle, o kargaşada.
Kesinlikle.
O zamanlamayı tutturmak neredeyse imkansız. Saliselerle ölçülen bir andan bahsediyoruz. Panik halindeyken bunu nasıl başaracaksın?
Çok zor.
Artı güçlü zıplamak için ne lazım? Sağlam bir zemin. Ama asansörün zemini de seninle birlikte düşüyor. Yani kendini itecek sağlam bir dayanak noktan da yok aslında.
Doğru ya, o da var. Yani hem fiziksel olarak etkisi minimal hem de pratik olarak uygulamak imkansız gibi bir şey.
Aynen öyle özetleyebiliriz durumu.
Peki sen mesela filmlerde falan bu sahneleri görünce ne düşünüyorsun? Hani kahraman son anda zıplar ya, bu fiziksel gerçekleri bilince komik mi geliyor artık?
Ya komik demeyelim de tabii artık hadi canım sen de diyorum içimden. Filmler işin draması için yapıyor bunu, biliyoruz.
Tabii canım.
Ama bu durum şunu da gösteriyor bence. Tehlike anında aklımıza ilk gelen o anki içgüdümüzle bulduğumuz çözümler aslında bizi yanıltabiliyor. En mantıklı yol olmayabiliyor.
Çok doğru bir nokta. Basit bir ne olur sorusuyla başladık ama işin içinde sezgiler, fizik, zamanlama, hatta psikoloji bile var.
Kesinlikle. Görünen o ki bazen en bildik senaryolar, en basit çözümler bile aslında o kadar basit değilmiş.
Evet, düşündürücü gerçekten. Belki de buradan çıkarılacak ders dediğin gibi ani tehlike anlarında ilk akla gelene atlamak yerine eğer bir saniye bile durup düşünecek vakit varsa daha mantıklı veya öğrenilmiş bir güvenlik prosedürünü hatırlamaya çalışmak olabilir.
Tabii o anki durumda bu ne kadar mümkün olur orası ayrı bir konu ama ideal olan bu sanırım.
Kanalımıza abone olmayı ve daha fazla bilgi için bilgebaba nokta com sitemizi ziyaret etmeyi unutma. Hoşça kal.